Son nefesimde olsam bile adını anmaktır arzum. Tüm dağlar üzerime yığılsa, aklımda sen olsun isterim. Tüm denizler üstüme gelse, kalbimde sen olsun isterim. Kalbimde sen olsun isterim. Can yandı, can yandı, gölgelerde karardı dünya. Zamanla herkes gitti gitti, varlığınla aydınlandım. Can yandı, can yandı, gölgelerde karardı dünyam. Zamanla herkes gitti gitti, varlığınla aydınlandım. Yar sandım, dost sandım, nefsime hoş gelendi rüzgar. Ah yandım, ben yandım, çare sende, yar beni kurtar. Yar sandım, dost sandım, nefsime hoş gelendi rüzgar. Ah yandım, ben yandım, çare sende, yar beni kurtar.